Herkes Wednesday'in kalpsiz olduğunu düşünür. Oysa yanılıyorsunuz. Onun bir kardeşi var ve onu çok seviyor. Bunu öğrendiğimden beri şaşkınım. Üstelik o da bizde kalacakmış. Bu da nereden çıktı be? Benim evim hayır kurumu mu? Burası Dila Kent'in evi. Derken kardeşi geldi ve elini uzattı. Ben de hoş geldin kardeş dedim. Neyse ki bu ablasına çekmemişti. Biraz sevecendi. Ayrıca ablası gibi ekstra bir eli de yoktu. Belki arkadaş olurduk. Onları içeri buyur ettim. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecekti. Kakayı da koyduk mu bu iş tamam.
Aa, çok güzel ya.
Sonuçta kakayı fırlatma oyunu.
Aa, kakayı fırlatma oyunu.
Evet, kakayı fırlatmadın ses.
Hadi çekiyorum pompayı Dila.
Hayır hayır dur dur dur.
Neden?
Yapmadın ses. Çünkü Wednesday ve kardeşini de çağıracağız.
Aa, doğru söylüyorsun.
Evet aynen öyle. Dört kişi oynayacağız.
Gelirler mi acaba?
Gelirler çünkü kakayı fırlatma.
Aa, kakayı fırlatma, kakayı fırlatma.
Hadi gel. Bana bak, kakayı fırlatma. Yoksa kaybedersin fırlatma.
Hadi çağıralım. Kakayı fırlatma, kakayı fırlatma, kakayı fırlatma, kakayı fırlatma.
Hadi kakayı fırlatma. Kakayı fırlatma. Kakayı fırlatma. Dur ses, sus sus sessiz ol.
Ah tamam, ne oldu Dila?
Kapıyı çalacağız şimdi. Nasıl çalıyorduk hatırlıyor musun?
Aa tamam. Nasıl çalıyorduk?
Dur ses, hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum ya.
Bekle o zaman çalıyorum. Tık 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 tık. Of, yine geldiler. Paxi, kapıyı aç ve onları geri gönder.
Tamam abla, ben bakayım ne istiyorlar. Buyurun, ne istiyorsunuz? Ablam soruyor.
Hiçbir şey istemiyoruz. Sizi bir oyuna davet ediyoruz. Sen, ablam, ben ve dış ses. Hadi sorsana.
Nasıl yani? Beni de mi oyuna davet ediyorsunuz? Abla, bizi oyuna davet ediyorlar. Katılalım mı sence?
Ben oyun oynamayı sevmem, sen git.
Ablam gelmeyecekmiş ama ben gelirim.
Ay, bu da yüzüme kapattı. Abla kardeş bir garipler ya.
Dila Wednesday gelmiyor muymuş şimdi?
Gelmiyormuş ama kardeşi geliyormuş desin.
Aa doğru söylüyorsun.
Evet evet, üç kişi oynayacağız. Çok daha eğlenceli değil mi? O zaman kakayı fırlatma, kakayı fırlatma, kakayı fırlatma, kakayı fırlatma.
Evet doğru. Kakayı fırlatma, kakayı fırlatma, kakayı fırlatma, kakayı fırlatma.
Dış sesçi, ben şimdi liste yaptım, onları çek edeceğiz, tamam mı?
Tamam Dila, hemen hadi kontrol edelim.
Çek edelim hadi. Bir, pompa hazır mı?
Pompa hazır efendim.
Evet tamam. Sifon zarı hazır mı?
Sifon da hazır.
Evet çok güzel. O zaman oyuncular hazır mı?
Oyuncular sen varsın, ben varım. Aa Paxi de geldi.
Ben geldim.
Paksi de geldi. Tamam, hoş geldin Paksi'cim.
Paxi
Hoş buldum.
Şimdi evet burada duracaksın.
senin yerin burası, gel.
Şimdi arkadaşlar hazırsanız ben sifonu çekiyorum. Ay çok heyecanlıyım Allah. Bakayım iki geldi. Yani iki pompa. İki kere pompalayacağım. Sonra bakalım kakışko fırlayacak mı?
Aa hadi pompala Dila, hadi pompala.
Hadi hadi Allah'ım lütfen çıkmasın kakışko. Bir, iki. Oo, kazandım vallahi.
Oo kazandın ya.
Çok da iyi, sıra sende, tamam mı?
Tamam, sıra bende.
Sıra Paxi'de.
Bakalım bana kaç gelecek. Umarım bir gelir. Bir geldi.
Çok şanslısın Paksi, sadece bir geldi. Yani
Evet,
Yaşasın.
bir pompa.
bir pompa.
Hadi bakalım. Üç, iki, bir.
İki, bir. Aa!
Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Dila gördü mü?
Kakışkoyu fırlattı.
Kakayı fırlattı.
<laughs> Evet gördüm.
Kakayı fırlattı. Kakacı Paxi, kakacı Paxi, kakacı Paxi.
Dış ses, dış ses ya. Aa, kaka fırladı.
<laughs> Kakacı Paxi. Nasıl fırlattı Dila? Tavana çarpacaksın resmen.
Dış ses, dış ses.
Kakacı Paxi, kakacı Paxi.
Ay, of.
Of.
Ne oldu Paksi? Neden ofluyorsun?
Bir şey olmadı abla.
Yalan söyleme. Dokunursam her şeyi görürüm.
Hayır, dokunma abla.
Sen kaşındın o zaman. Bir. Ay Allah'ım yarabbim.
Dila gördü mü?
Kakışkoyu fırlattı.
Kakayı fırlattı. Kakayı fırlattı.
Evet gördüm.
Kakacı Paxi, kakacı Paxi, kakacı Paxi.
Dış ses, dış ses ya. Aa, kaka fırladı.
<laughs> Kakacı Paxi. Nasıl fırlattı Dila? Tavana çarpacaksın resmen.
Dış ses, dış ses.
Kakacı Paxi, kakacı Paxi.
Ay, of. Kimse benim kardeşimle dalga geçemez. Dış sese gününü göstereceğim. Önce mısır gevreklerimizi yiyelim, sonra da koleksiyonlarımıza bakarız. Var mısın?
Tamam. Senin ne koleksiyonun var?
Benim Barbie ve eşyaları var. Senin ne vardı ses?
Aa, benim Marvel koleksiyonum var.
Marvel mu? Kaç tane var Marvel?
Evet. Dört tane var.
Hmm, dört tane koleksiyon mu olur dış ses?
Neden olmasın ya?
Neyse şimdi yiyelim de sonra bakarız. Hadi.
Tamam, o zaman hadi yiyelim. Heh. Oo. Aa, bu ne Dila?
Hmm, çok lezzetli.
Bu ne?
Ne oldu?
Örümcek var içinde. Aa, aa, aa.
Bir dakika. Dış ses dur, dış ses dur. Bende de var mı bakıyorum.
Aa, Dila Bunu kim yaptı böyle?
Bende Bilmiyorum. Bakın ah, şuna bak. El yapmış.
El mi yapmış?
Evet, evet.
Ah, bak. Oo.
Hmm, parmaklarıyla izler de bırakmış.
Beş parmak görüyor musun?
Evet dış ses gördüm bak burada birleşmiş hatta. Neyse Dış ses bilerek falan yapmadı.
Bedeli değil mi? Bilerek yaptı.
Şaka yaptı sadece ya.
Dila benimle uğraşıyor. Kesin bilerek yaptı.
Bilerek falan yapmadı. Şaka yaptı. Abartıyorsun dış sesi.
Tamam.
Neyse ki benimkini atmamış. Ben biraz yerim Hayır.
Ben de seninkinden yiyebilir miyim? Hayır azıcık yiyeyim ya.
Aferin şey, iyi işte. Şimdi ne yapman gerektiğini iyi biliyorsun. Devam edelim. Koleksiyonumla tanışmaya hazır mısın?
Hazırız.
O zaman Barbie ayakkabıları. Şunlara bakar mısın?
Bu ne böyle Dila?
Yıllarca biriktirdiğim sporlar var, topuklar var, botlar var.
Bunlar da böyle tırnağım kadar.
Onları ellemez misin lütfen ya? Elleme. Şimdi gözlüklere geçelim mi?
Nasıl yani?
Bak şimdi.
Gözlükler mi?
Evet bak bunlar gözlükler, güneş gözlükleri ve normal gözlükler.
Wow.
Çok güzel.
Bunlar taçlar herhalde.
Bunlar taçlar, bunlar da kolyeler. Dur dur dur.
Aa, nasıl kolye bu? Parmağıma geçmiyor da.
Ses koleksiyonumu bozma lütfen ya. Bozuyorsun ama.
Tamam.
Vallahi göstermeyeceğim sana.
Başka neler var? Başka?
Çantalar var, çantalar.
Nasıl çantalar?
Gel bak şunların güzelliğine bakar mısın?
Wow.
Yurt dışından aldıklarım var. Şunun tatlışlığına bakar mısın?
Aa, saatli.
Ayıcıklı. Bu da bak, bir de bak bak öpücüklü. Mua, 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 gördün mü?
Aa, tamam ya. Başka, başka.
Bir de küçük aletler var. Barbie aletleri.
Aa, nasıl?
Baksana şunlara.
Barbie eşyaları.
Kedisi var, tavası var. Evet Barbie eşyaları.
Anladım anladım.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bak telefon bile var. Alo diyor gördün mü?
Aa, küçücük ya, tırnak kadar bunlar.
Çok bak, bak bu kadar bu kadarcık. Çok tatlı değil mi?
Tamam.
Şimdi de neler var biliyor musun?
Neler var?
Çekmecedekiler var.
Aa, şaka mı?
Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım koleksiyonum için işte burada. Çeşit çeşit desen desen elbiseler.
Oo.
Bitti mi? Daha bitmedi.
Ah, bitsin artık bitsin ya.
Hayır hayır daha Barbie'ler var.
Ben erkeğim çok sıkıldım. Hayır açma artık ya.
Dur. Of ya koleksiyonumu akacaktım.
Benimkileri göstereyim sana.
Tamam merak ettim seninkilere bakalım.
Benim koleksiyonum işte burada. Aa bir dakika. Bunun ağzını sen mi açtın?
Ne oldu? Ne alakası var? Ben niye açayım? Barbie Dış ses kapatamamışsındır.
Kapalıydı bu çantanın ağzı.
Ayaklar falan çıkmış işte ya.
Hayır kapalıydı ya.
Dış ses neyse bakalım hadi göster bana.
Neyse hadi aç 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 şimdi.
Heh, ben mi çıkarayım?
Bak sen çıkar.
Tamam. Bu çıkardım. Bu ne?
Bu Spider-Man yani örümcek adam.
Heh. Aman neyse tamam bu da güzelmiş.
Ya evet şimdi sıradaki geliyor.
Şimdi buna geliyor.
Bu da Hulk.
Evet. Yani?
Yani yeşil dev.
E, tamam evet evet.
Evet sıradaki geliyor.
Bakayım. Ama çok bir şey var sanki.
Bu Iron Man.
Bu ne? Evet. Hmm.
Yani demir adam.
Of ya vallahi sıkıldım ha.
Evet bu da Kaptan Amerika.
Heh. Bu ne? Evet. Aa, ne oldu?
Aa, bu ne böyle Kaptan Amerika?
Ne yaptın Kaptan Amerika'ya?
Ne oldu bu Kaptan Amerika'ya?
Ne bileyim ben, sen yapmadın mı?
Neden üstü tuz olmuş?
Ne bileyim ben de ses.
Buz olmuş, un olmuş, bir şey olmuş.
Ah. Ne Dış. Ah, dış ses.
Ne oldu? Ah, ah!
Görüyor musun şu elleri?
Elin elin elleri.
Evet yine el yapmış.
Elin izleri.
Of dış ses yine el yapmış.
Dila ben sana söylemiştim, gıcıklık yapıyor bana.
Evet. Doğru söylüyorsun dış ses. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Eli şikayet edelim Wednesday.
Şikayet edelim o ele.
Evet o zaman gel kardeşim hadi gidelim.
Aynen. Hadi.
Her şeyi güzel güzel anlat tamam mı?
Her şeyi anlatayım tamam.
Ve de şikayet edelim.
Evet evet.
Şimdi Wednesday, Wed, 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 Wed.
Ve ve elin bir şeyler yapıyor bana sürekli.
Açmıyordu ses.
Ve elin bana musallat oldu, aç kapıyı.
Wed, Wednesday.
Ah, Dila elvede bir şey mi yaptı acaba?
Açmıyordu ses, ne yapacağız ya? Bilmiyorum ya, baksak mı acaba?
Baksana bir.
Vallahi merak ettim. Dur bakayım.
Bak bak bak.
Wedciğim burada mısın? Wednesday yok burada.
E, Paxli orada mı?
Bakayım, hayır o da yok.
E, el orada mı?
Bakayım. Ay dış ses. Gel gel bak.
Bakayım orada mı?
Bak orada işte.
Orada mı? Nerede? Nerede?
Görmüyor musun? Orada işte dış ses ya.
Ah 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 orada orada.
Orada. Evet evet. Ne oldu ne oldu?
Dila yakalayalım onu.
Yakalayalım mı?
Evet.
Planda bu yok. Ne yakalaması?
Hayır yakalayalım. E, Wednesday'e öyle teslim ederiz.
Tamam öyle yapalım.
Evet. Bana kötülükler yapıyor sürekli.
Şikayet edelim değil mi? Tamam o zaman. Üç deyince tamam mı?
Tamam.
Bir.
E, üç, iki, a, e, bir, ya üç.
Güzel bir pozisyon al. Yedi, bir, iki. Aman be üç.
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 Kapat. Kapattın mı?
Yakaladım valla. Kapattım dış ses. Çok iyi.
Kaçmadı değil mi hiçbir yere?
Kaçmadı bak burada görüyor musun?
Hah, tamam.
Ha, Wednesday geliyor galiba. Paxli sen neden sürekli beni takip ediyorsun?
Çünkü başka hiç arkadaşım yok Beyt abla.
Ben de senin arkadaşın değilim. Dış ses bak giriyorlar gördün mü?
Ah, ah, gördüm, gördüm Dila.
Az kalsın yakalanıyorduk valla.
Şimdi ne yapacağız peki?
Ne yapacağız biliyor musun? Eli gidip vereceğiz Wednesday.
Ah tamam, hadi gidip verelim.
Şikayet edeceğiz sonuçta. Hadi gel.
Hadi, hadi.
Hadi gel gel gel. Hemen koşalım da. Hemen.
Çal, çal kapıyı çal.
Veciğim bakar mısın? Bir maruzatımız var.
Kapıyı çalıyorlar abla. Açayım mı?
Sen dur ben açarım. Neden sürekli kapıyı çalıyorsunuz? Bela gibisiniz. Sıkıldım artık sizden. Aa şuna bak be. Biz de senin elinden sıkıldık. Dış sesi sürekli bir şeyler yapıp duruyor. Biz bir şey diyor muyuz? Evet yapacak tabii. Ben yapmasını söyledim. Aa neden böyle bir şey yaptın ve hani dostluk arkadaşlık? Kardeşime kötü davrandınız. O yüzden arkadaşlık dostluk artık yok. Aa, eli gördün mü? Kutu nerede?
Gördüm Dila.
Ha, tamam ver kutuyu.
Burada.
Bir dakika nasıl bu kutu buradaysa o el nasıl orada olur? Ya saçmalamadı sesi.
Yakalayamamışsın Dila ya.
Ellerimle yakaladım gözlerimle gördüm.
E, yakalasan içindeki el olurdu.
Bak bir dakika. Bakayım. Vallahi bir şey var.
Ee, bunun içinde bir şey var. Ne var bunun içinde Dila?
Evet bari. Oradaki else buradaki ne o zaman?
Ne o zaman onun içindeki?
Bilmiyorum. Açıp bakalım mı?
Aç.
Açıyorum. Aa, ele bak.
Ah, ah parmak kopmuş, parmak kopmuş.
Dış ses. Ne parmağım? Ya dış ses ya. Beni panik ettiriyorsun.
Ne oldu?
Şaka eliymiş bu ya. Bunu almışsın.
Aa, of ya Dila onu mu yakaladın ya?
Of ya. Vallahi ya. Evet dış ses bunu yakalamış. Senin yüzünden. Sen öyle dedin.
Of ya.
Onu bunu bırak da. Paksi'nin kalbini çok kırmışsın ya.
Evet Dila ya, çok üstüne gitmişim oyunda ya.
Evet ya. Çok fazla yaptım. Ben fark etmiştim zaten.
Kakayı fırlatma fırlatma dedim, ondan sonra fırlatınca da dalga geçtim.
Boş ver, boş ver. Ben onun gönlünü almanın yolunu biliyorum dış ses.
Ne yapacağım peki? Aa, gerçekten mi Dila?
Evet, aklıma çok güzel bir plan geldi. Anne öyle, gel benimle.
Beyt abla canım çok sıkılıyor. Oyun oynayalım mı?
Oyun oynamayı hiç sevmem.
Ama canım çok sıkılıyor.
Sıkıcan iyidir, kolay çıkmaz. Bak şimdi dış ses. Paksi'yle nasıl barışacağız biliyor musun?
Nasıl barışacağız?
İşte burada ziyafetle. Şunların güzelliklerine bakar mısın?
Aa, nasıl ziyafet?
Nasıl bir şey biliyor musun? Aynı masada oturabilmemiz için aynı masada ama renkler farklı.
Aa, evet.
Siyah beyaz köşesi, renkliler köşesi. Bak şimdi nasıl bir şey biliyor musun?
Aa, mısır gevreğimiz renkli.
Bak rengarenk mısır gevreği varken onunki ise burada siyah beyaz.
Onun mısır gevreği var mı? Aa, bir dakika, harfli mısır gevreği.
Ha, dur o zaman bir dakika ne yapalım biliyor musun?
Tamam, ne yapalım?
Ben bir tane seçtim. Sence hangi harf biliyor musun?
Evet, bence ben söyleyeyim.
Söyle.
Arkadaşlarımız yorum yapsın.
Evet arkadaşlar aşağı.
Hangi harf sizce?
Hemen bakıyorum. Buldum bile.
Şık ver, şık ver. Üç tane şık ver.
Tamam. A mı B mi C mi? Aşağı yorumlara yazın arkadaşlar.
Ah, tamam.
Vallahi gördüm.
Ee, ben ben B diyorum.
Söyle. B mi diyorsun?
Evet.
O zaman kazanıyorsun. B harfi.
Aa, B çıktı.
Görünüyor mu? Çok güzel değil mi?
Bakayım başka ne harfler varmış?
A da siz. Arkadaşlarımız kendi harfini de bulabilir.
Aa, evet.
Bir şey söyleyeceğim. Paksi bayılmayacak mı buna?
Paksi çok mu alacak bakayım buna bana?
Kesinlikle affedecek. O zaman çağırsana Paksi. Evet evet çağır.
Çağırayım mı? Tamam.
Hadi.
Paksi, bak sana ne aldık?
Aa, Beyt abla beni çağırıyorlar. Gidebilir miyim?
Gidemezsin Paksi.
Of ya Beyt abla lütfen gideyim. Hadi ne olur ne olur.
Of git tamam. Son hazırlıklar da tamam. Heh, Paksi de geldi.
Ne oldu beni çağırdınız?
Ah, Paksi geldin.
Pa Paksi.
Beni niye çağırdınız?
Sana zorbalık yaptığım için özür dilerim Paksi.
Evet.
Bak sana ne hazırladık, gördün mü?
Bak senin için hazırladık.
Oo, bunların hepsini benim için mi hazırladınız?
Evet. Yani hepsi senin için değil.
Evet.
Bu taraf senin için, bu taraf da bizim için.
Evet, orası bizim için.
Ay.
Evet, çünkü birlikte masada oturup arkadaşça bir şeyler yiyebileceğiz.
Evet Paksi,
Ha, ah,
Evet, hadi oturalım.
artık arkadaş mıyız?
Çok güzel.
evet, artık arkadaşız.
Kabul ettin mi? Tamam, hadi.
Hadi o zaman oturalım. Kardeşime gerçekten inanamıyorum. Gördün mü El? Bir yemeğe barıştı. Aa, evet seni görebiliyorum. Hadi gel birlikte masada bir şeyler yiyelim. Dış ses, bunu da başardık o zaman.
Süperiz.
Çak!